Sürekli Fenerbahçeliliklerini unutup da şahıs Bahçeliler var ya, şahıs Bahçeliler. Bu Galatasaray takımı şampiyon olduğu zaman 5 yıldızı taktığı gece onların hepsine dikkat edin. Asıl gerçek ve milyonlarca Fenerbahçeli'ye o gece çok koyacak biliyor musunuz kalben? O gece asıl Z raporunu alacaklar biliyor musunuz bu yönetim kurulunu? Asıl o gece. Galatasaray şampiyon olup o 5 yıldızı storylarına koyduğu zaman, o Galatasaraylılar sokakta 5 yıldızlı formayı gördüğü zaman o gece gözleriniz açılacak. O gece Fenerbahçe'nin 7 yıllık Z raporunu alacaksınız. Sokakta yürüyorsun Bağdat Caddesi'nde. Herif store'dan almış. Şampiyonluğu kutluyor. Galatasaray 5 yıldız koydu. Yolda yürüyor. Çevirdin onu. Yapı var. Yapı var he. 5 yıldızım var lan. Hadi lan dedi, ne diyeceksin? Yapı var. Hep onu örnek veriyorum. Yapı var. Yapı sana denk gelmedi Ali Başkan. Yapı hep var. Yapı 40 yıldır var. 40 yıldır bu ülkenin en büyük terör örgütlerinden bir tanesi olan Fethullah denen vatansız, sünnetsiz orospu çocuğu devlete girmiş 40 yılda. Devletin içine girmiş. Devletimiz yıllar sonra uyanmış ve revize etmiş bunları. Ülkeden kovmuş, almış, atmış, etmiş. Bak devleti 40 yıldır bir yapı. Sana mı denk geldi? 7 yılda mı var?